Merhabalar ve kaynakların derinliklerine daldığımız programımıza hoş geldiniz. Bugün masamızda son yılların en rekabetçi segmenti olan B-SUV pazarının belki de en çok konuşulan oyuncularından biri var. Hyundai Bayon. Sizin için derlediğimiz verilere, kullanıcı yorumlarına baktığımızda bu aracın sadece radikal tasarımıyla değil, kaputun altındaki mekanik özellikleriyle de adından sıkça söz ettirdiğini görüyoruz. Bugünkü görevimiz ise şu: Hyundai Bayon gerçekten de sınıfının en şık ve akılcı aracı mı? Yoksa bu iddialı tasarımın arkasında hani gözden kaçırmamamız gereken bazı tavizler mi var? Gelin bu Koreli savaşçının tüm detaylarına birlikte inelim. Ama başlamadan önce bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz.
Konuya tam kalbinden girdin çünkü savaş alanı tabiri B-SUV segmenti için artık yetersiz kalıyor. Burası tam bir gladyatör arenası.
Kesinlikle.
Her markanın farklı farklı silahlarla dövüştüğü bir yer ve bu arenada ayakta kalmak için ya çok güçlü ya çok ucuz ya da işte Bayon gibi çok farklı olmak zorunda. Altyapısı yani iskeleti hepimizin bildiği i20'den geliyor. Son derece tanıdık, güvenilir bir temel. Ama üzerine giydirilen elbise o kadar fütüristik ki.
Evet.
Sanki başka bir gezegenden gelmiş gibi. İşte asıl sorgulamamız gereken şey bu. Bu cesur formül sadece bir vitrin süsü mü yoksa gerçekten işe yarıyor mu?
Kesinlikle. O tasarıma değinmeden olmaz zaten. Özellikle ön yüzüne baktığınızda sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış o kaputun ucundaki incecik bumerang şeklindeki gündüz ledleri ve asıl far grubunun tamponun köşelerine neredeyse gizlenmiş gibi yerleştirilmesi. Yolda gördüğünüzde istemsizce dönüp bir daha bak. Hatta biraz şakayla karışık söyleyeyim, yolda bununla giderken UFO gören masum köylü moduna girenler olabilir.
Ha, evet.
Bu kadar farklı.
Bu iddialı duruşu kabul ediyorum. Yolda gerçekten fark ediliyor. Bir kimliği var otomobilin. Ama burada kritik bir soru sormak lazım. Radikal olmak her zaman avantaj mı? Yani bu kadar keskin hatlar, bu kadar alışılmışın dışında bir tasarım geniş kitlelere hitap etmekte zorlanabilir. Daha geleneksel tasarımları seven bir kitle için fazla uzaylı kalabilir dediğin gibi. Markanın bu riski alması takdire şayan ama bu tasarımın her zevke uymayacağı da bir gerçek. Güzellik görecelidir ama mühendislik nettir ve bu aracın asıl hikayesi bence o kabuğun altında başlıyor.
Peki direksiyonun başına geçelim o zaman. Çünkü bu aracın belki de en iddialı olduğu yerlerden biri sürüş pozisyonu. Direksiyona geçtiğinizde hissettiğiniz o yüksek oturma pozisyonu size trafiğe tam bir hakimiyet hissi veriyor. Şehir içinde dar sokaklarda manevra yaparken aracın burnunu nereye soktuğunuzu net bir şekilde görüyorsunuz. Bu gerçekten hayat kurtaran bir detay. i20 ile kardeş olmasına rağmen sürüş karakteri bambaşka hissettiriyor bu yüzden.
İşte mühendisliğin konuştuğu yer tam da burası.
Evet.
Çünkü araç yerden yüksek olmasına rağmen şaşırtıcı Derecede dengeli. Normalde ağırlık merkezi yükseldiği için virajlarda daha fazla yatması beklenir, değil mi?
Tabii.
Ama Bayon'da durum farklı. Süspansiyon sistemini o kadar hassas ayarlamışlar ki o ayar tam tadında derler ya, işte öyle. Ne çok sert ayarlanıp en ufak çukurda böbrek taşınızı düşürecek kadar rahatsız ediyor, ne de aşırı yumuşak olup virajlarda bir tekne gibi yana yatmanıza sebep oluyor.
Haha, evet.
Arka süspansiyondaki torsiyon çubuğuna rağmen darbe emişi çok başarılı. Yani arka koltuktakiler bile kasislerden geçerken fazla rahatsız olmuyor. Bu segment için önemli bir başarı.
Analizimiz tam gaz devam ediyor. Eğer bu detayları faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Hepsini tek tek okuyoruz.
Evet, şimdi istersen kaputun altına, yani aracın kalbine inelim. Çünkü burada da kullanıcının karakterine göre ayrışan iki farklı dünya, iki farklı felsefe var.
Harika. Kaputun altına indiğimizde karşımıza iki seçenek çıkıyor. Biri 1.4 litrelik atmosferik motor, diğeri 1.0 litrelik turbo. Önce şu meşhur 1.4 litrelik motordan başlayalım. Bu motor için adeta bir sorunsuzluk anıtı diyebiliriz, değil mi? Eğer siz ben sakin adamım, performansla işim olmaz, aracım ayağımı yerden kessin, sanayiye de sadece yağ değişimi için gideyim diyorsanız bu motor tam bir ömürlük makine gibi duruyor.
Ömürlük kelimesi burada çok doğru bir tanım. İçinde karmaşık turbo sistemleri, hassas enjektörler gibi modern ama bir o kadar da nazik olabilen parçalar yok. Saf, basit ve denenmiş bir mekanik yapı.
Evet, güven veriyor.
Aynen. Bu da uzun vadede hem daha az arıza riski hem de daha düşük bakım maliyeti demek.
Ve bu motoru tamamlayan 6 ileri tam otomatik şanzıman. Tork konvertörlü bu şanzıman, vites geçişlerini hissettirmemek konusunda adeta yemin etmiş gibi çalışıyor. Sarsıntı yok, kararsızlık yok, safkan bir konfor. Özellikle dur kalk trafikte büyük nimet.
Ancak madalyonun diğer yüzü var. Performans. 1.4 litrelik motor ne kadar sorunsuz ve konforluysa performans konusunda da bir o kadar mütevazı. Özellikle yokuşlarda veya sollamalarda biraz nefessiz kalabiliyor. İşte bu noktada eğer aradığınız şey biraz daha canlılık, biraz daha ataklık ise
O zaman denkleme 1.0 litrelik turbo motor ve 7 ileri DCT yani çift kavramalı şanzıman giriyor.
anladım.
Bu motor küçük hacmine rağmen turbonun desteğiyle alt devirlerden itibaren canlı bir sürüş sunuyor. O hantallığı üzerinden atıyor. Özellikle ara hızlanmalarda mesela bir kamyonu sollarken sizi asla yarı yolda bırakmıyor. Gaz pedalına bastığınızda ihtiyacınız olan gücü anında veriyor. Seçim tamamen kullanıcının sürüş tarzına bağlı. Biri huzur diyor, diğeri heyecan.
Kesinlikle ikisi de kendi kulvarında son derece başarılı.
Peki motor ve şanzımanı konuştuk. Biraz da kabin içindeki konfora, yani duyulanlara ve duyulmayanlara bak. İzolasyon, bu segmentte genelde en çok şikayet edilen konulardan biri. Bayon ne durumda?
Elimdeki verilere göre sınıf standartlarının bir tık üzerinde bir performans sergiliyor. Özellikle rüzgar sesi yasal hız limitleri içinde kabine çok fazla sızmıyor. Bu önemli.
Evet, rüzgar sesini iyi kontrol etmişler. Ama burada denkleme başka bir faktör giriyor. Yol sesi.
Hı. Bu konuda durum biraz daha değişken. Kullanılan lastiğin markasına ve asfaltın kalitesine göre içeride biraz uğultu duyabilirsiniz. Pürüzsüz bir asfaltta sessizken pütürlü bir zemine geçtiğinizde lastiklerin sesi kabine geliyor. Ama dürüst olmak gerekirse bu segmentteki bir araç için tamamen kabul edilebilir bir seviyede. Premium bir sessizlik beklemek haksızlık olur.
Anladım. Yani rüzgar sesi başarılı, yol sesi ise kabul edilebilir bir kompromis. Peki ya frenler? Güvenlik hissiyatının en önemli parçalarından biri sonuç.
Frenler konusunda ise hiçbir şüpheye yer yok. Bütün kaynaklar bu konuda hemfikir. Pedala ilk dokunduğunuz andan itibaren size o güveni veriyor. Dozajlaması çok kolay. Yani bazı arabalarda fren ya tutmaz ya da en ufak dokunuşta kafanızı cama yapıştırır.
Evet, bilirim.
Bayon'da ise bu denge çok lineer. Ne kadar basarsanız o kadar yavaşlıyorsunuz. Bu da özellikle panik anlarında kontrolün tamamen sizde olmasını sağlıyor.
Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan resmi özetlemek gerekirse Hyundai Bayon sadece şekliyle değil, aynı zamanda sunduğu mantıklı motor seçenekleri, dengeli sürüşü ve mekanik sağlamlığıyla bu sınıfın en akılcı oyuncularından biri olmayı başarıyor. Dışarıdan bir konsept otomobil gibi dursa da kapısını açıp sürmeye başladığınızda size karmaşık teknolojiler yerine basit, işlevsel ve güven veren bir yol arkadaşı olduğunu hissettiriyor.
Çok güzel özetledin ve bu özet beni otomotiv dünyasının geleceği hakkında düşündürücü bir soruya yöneltiyor. Bugün baktığımızda otomotiv dünyası sürekli daha karmaşık ekranlara, dokunmatik tuşlara, otonom sistemlere doğru gidiyor.
Evet, her şey dijitalleşiyor.
Peki, Bayon'un sunduğu bu basit ama işlevsel ve mekanik olarak sağlam formül aslında modern insanın bilinçaltında aradığı şey olabilir mi? Belki de geleceğin asıl lüksü daha az bozulan, kullanımı daha kolay ve sürücüsüne daha çok huzur veren otomobillerdir. Ne dersiniz?
İşte bu üzerine saatlerce konuşulacak bir soru. Bu soru üzerine sizin yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Sizce geleceğin otomobili daha mı teknolojik olmalı yoksa daha mı basit ve güvenilir? Bir sonraki derinlemesine analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.